Arkadaşlar merhaba. 40. hafta Spor Toto tahminleriyle sizlerle beraberim. Bu hafta 2020 Euro 2020 başlıyor. Açılış maçı Türkiye-İtalya maçı ile başlayacak arkadaşlar. Geçen hafta 15 bilen olmadı. 800.000 TL civarında bir ikramiye bu haftaya devretti. Muhtemelen 2 milyon TL'ye ulaşacak bu ikramiye. Bültene baktığımda milli maçlarda sürpriz bitmeyecek gibi gördüğüm maçlar çok. Sadece bir maçta ben sürpriz olasılığı düşündüğüm için o maçı o şekilde değerlendirdim. Bültene geçeceğiz. Öncesinde biraz sohbet etmek istedim. Son 5 maçı ise Brezilya Ligi'nden arkadaşlar. Bu son 5 maçta 2 tane çiftem olacak. Bu çifteleri de yine o maçlar geldiğinde söyleyeceğim. Arkadaşlar bu hafta öyle çok büyük bütçe ile oynamayın. Dediğim gibi banko bitecek gibi görünen bülten benim tahminime göre de bu şekilde bitecek. Banko olasılığı çok yüksek. Yalnız bir iki maça değineceğim. O maçlar harici sürpriz çıkacağına inanmıyorum. Bu hafta da parayı dağıtırlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kuponumuza geçelim. İlk maçı ben fazla uzatmayacağım. Bu maç üzerinde çok gittim geldim analiz bakımından. Bilindiği üzere Türkiye yeni jenerasyonla bir çıkış yakaladı. Dünya Kupası elemeleri olsun, hazırlık maçları olsun. İtalya keza aynı şekilde grubu namağlup ve 10'da 10 yaparak tamamladı. Çok güçlü bir rakip. Dediğim gibi ben bu maçın içinden çıkamadım. Bu maçı direkt kapadım arkadaşlar. Bültenin de ilk maçı Euro 2020'nin de ilk açılış maçı arkadaşlar. Bu maç bende kapalı. Bence 50 kuruş oynayan arkadaşlar 1 lira daha koysun 1,5 TL'ye. Bu maçı kapasın. 1,5 TL'lik yapsın o kuponu. Şimdi arkadaşlar Galler İsviçre maçı. Ben burada İsviçre'nin Galler'i yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Direkt 2'ye aldım. Danimarka Finlandiya maçı. Bu maçta sürpriz beklemiyorum arkadaşlar. Danimarka çıkışta olan bir takım. Önemli oyuncuları var. Finlandiya ise hazırlık maçları olsun, Yani Dünya Kupası elemeleri olsun. Vasat kaldı bende. Danimarka bu avantajı kullanır ve galibiyetle ayrılır arkadaşlar. Belçika-Rusya maçı. Belçika bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ben Rusya'ya acımayacağını düşünüyorum. Direkt 1'i aldım. İngiltere-Hırvatistan maçı. Arkadaşlar bütçem benim bu hafta 12 TL. Normalde 8 TL yapacaktım. Türkiye maçını kapadığım için 12 TL oldu. İngiltere-Hırvatistan maçı ben direkt 1 aldım. Yalnız burada bir 0 çıkma olasılığı yüksek. Bütçesi çok olan bir 0'ı da alsın. Evet arkadaşlar, bahsettiğim sürpriz maça geldik. Avusturya Kuzey Makedonya. Ben 2020'nin sürpriz takımları arasında Makedonya'nın olduğunu düşünüyorum. Ve direkt 2'ye aldım arkadaşlar. 7. maçımız Hollanda Ukrayna. Portakallar hata yapmaz. Direkt 1 arkadaşlar. 8. maçımız İskoçya Çekya arkadaşlar. Ben burada ilk çiftemi, aslında ikinci çifte olarak da söyleyeyim. İkinci çiftemi kullandım. İskoçya galibiyeti ve Çek beraberliği olarak arkadaşlar. Bütçesi çok çok olan bu maçı kapasın. Zaten iddia oranlarında da değişik oranlar açmışlar. 9. maçımız Polonya Slovakya. İki takım da aslında Dünya Kupası elemeleri ve hazırlık maçlarında pek iyi oyun ortaya koyamadılar. Mağlubiyetler, beraberlikle karma karışık bir iki takım karşı karşıya geliyor. Yalnız ben burada Lewandowski etkisi olacağını düşünüyorum ve direkt 1'e aldım arkadaşlar. Bütçesi çok olan yine kapanması gereken maçlardan biri kapatılabilir arkadaşlar. İspanya-İsveç maçı. Arkadaşlar bu maç normal şartlarda İspanya'nın yeneceği bir maç. Yalnız Spor Toto mantığıyla düşünen ve benim gibi düşünen çok arkadaşım burada sürpriz arayacaktır diye düşünüyorum. Yalnız benim bütçem yok. Direkt banko olarak aldım bunu. İspanya yener arkadaşlar. Evet, 11. maçımız. Grêmio Porto Paranaense. Arkadaşlar bu maçın analizini yaptım. Grêmio kendi sahasında yener diye düşünüyorum. Ve 1'i aldım arkadaşlar. Fortaleza Rekive ya da Recive diye okunayım. Okuyayım. Biraz telaffuz etmesi zor takımlar. İngilizce'de olmadığı zaman böyle. Takımı da bilmiyorsan eğer bu şekilde değişik değişik okuyabiliyoruz. Fortaleza Recife maçı ise 1 olur arkadaşlar.
13. maçımız Palmeiras Corinthians maçı arkadaşlar. Ben burada 3. çiftimi kullandım. Ve 1 ve 2'yi işaretledim arkadaşlar. Atletico Mineiro Sao Paulo maçı ise 1 olur arkadaşlar. 15. maçımız Flamengo America Mineiro diye okuyayım artık. Arkadaşlar bu maç normal şartlarda Flamengo'nun yeneceği bir maç. Yalnız bülten bu şekilde baktığımızda çok 1 oldu. Elbette ki 2 olacak ya da 0 olacak. Ama bu bülten bence hep 1 gidecek. 0'ın da az olduğu bir bülten olacak. 1 ve 2'yi işaretledim arkadaşlar. Arkadaşlar kuponum bu şekilde. Bu akşam güzel bir maç olur inşallah. Türkiye'miz kazanır. Euro 2020'ye de çok iyi başlarız. Gruptan çıkarız. Önümüz hep açık olur inşallah arkadaşlar. Ben inanıyorum bu seneki milli takıma. En az bir çeyrek final oynarız. Tabii neden olmasın yarı final, final ya da kupa. Ama ben en az çeyrek final oynarız diye düşünüyorum. Uzun vadeli oynayacak arkadaşlara da gruptan çıkar ya da çeyrek final oynar gibi seçenekler var. Tavsiye ederim. Kuponum dediğim gibi bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı hafta sonları, hayırlı haftalar. Bir sonraki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.